Merhaba dostlar. Yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün şişe çevirme oynayacağız. Gördüğünüz gibi şişelerimiz iki tane burada. Çeviremeyen en çok dayağı yer.
Geldi ara, geldi ara, dede bana dünyanın aklında
Hadi başlayalım. Başlayalım. Ben başlıyorum her zamanki gibi. Ya bunlardan bir şey olmaz.
Nereye gidiyor bu?
Ben size söyleyeyim. Ya bunlar çeviremez. Ben akşama kadar durarım.
Tabii canım.
<laughs>
Abi bu iş olmaz ki.
Niye, niye olmuyormuş o? Hadi hadi olalım. Oo. Ha, ne oldu?
Buyurun efendim.
Kime vuruyoruz? Fark ediyor mu?
Gözler kapalı.
Sıradan var. İstediğine vurabilirsin.
Başladı yine.
<laughs>
Başladı yine. Her zamanki gibi.
Ama yamuldu o şişe bak.
Çeviremiyor. Oğlum daha demin ben ne güzel atıyordum. Kayıttan önce atıyordum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Nereye mi?
Hadi oradan ya.
Gidiyoruz aslanız hadi.
Ne bileyim ben, ben bunu bekliyorum.
Hadi at hadi.
Nereye gidiyor bu?
Şükür Allah. Ben ayakta atıyorum.
Ben de ayakta atacağım abi, oturamıyorum.
Yer, yer çok sıkıntı olduğu için atamıyorum.
At abi.
Al.
Otur, otur, otur.
Ya bu sefer durdurdu şerefsiz.
Nasıl lan?
Alayım mı abi?
Göz kapatma var mı? Göz kapatma oldu.
Niye kapatmadınız pardon? E var tabii.
Bak.
Var tabii göz kapağı kimi, kim nereden bilir?
Az önce niye kapatmadı kimse?
Ben kapattım.
Oo, dayıoğlu hızlandı. Deli Kadir hızlandı.
Deli Kadir ulan! Kerimi arıyorum.
Evet.
Ayarı iyi vermiş.
Ağzını açtın.
Kel bak hem çevireceğim. Ha? Oğlum ne iş lan?
Kapatsana gözü, kapatsana.
<laughs> Oğlum ne bileyim ben. Al abi.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Sen nane yedin bugün, ben sana söyleyeyim.
Vallahi billahi bir şey var ha. Hay. İyi var.
Bu şişeyi kim koydu buraya?
Ben koydum oraya. O şişenin ne şeyi var sana zararı?
Niye koyuyorsun oraya? Anam!
Anam deli Kadir. Oo bu bile durdurdu.
Böyle atarlar öyle durdururlar.
<laughs> Hadi al.
Hadi bakalım hadi hadi artistik yapma.
Kapat gözleri, kapat gözleri.
Öyle.
Hadi.
Artist yapma. Bak.
Oğlum daha ben kimseye vurmadım. Sizin derdiniz ne lan benimle?
Al.
Ne senin derdin ya? Nedir senin derdin? Senin derdin ne? Bana söyle bakalım nedir senin derdin?
Ne bileyim ben, ben de biliyorum. <laughs>
Oğlum ben daha kimseye vurmadım. Daha bir kere çeviremedim.
Ama önce başhekimden
Atsana abi.
Tamam tamam sen, ben size avans veriyorum.
başlanır, titredi.
Siz devam edin. Bak ben onu ne yapıyorum sen
Bokunu çıkartma.
Duracak şurada.
Hmm.
Bokunu
Al abi.
Duracak.
Arkadaşlar bu, bu oyun böyle
Bak.
Erkek işi bu.
Böyle oynanmaz.
oynanmaz.
He?
<laughs>
Erkek işi
Oynanmaz.
Böyle oynanmaz.
bu.
İki kişi bu.
Al abi. Anam.
Sakin.
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Abi ne yapıyorsun?
Biraz da havaya kaldı, kuşlar alıp götürecek onu.
Duracak o, duracak.
Ben de dedim ne oluyor?
Yukarıdan İyiydi ya, niye bozdun ya?
Arkadaş bu ne iş ya? He he bozdum. Siz orada iyisiniz, ben alttan Kadir. Kadir. Ya senin şu bidonla derdin ne arkadaş?
Abi gidiyor.
Abi yanına koyar mısın taşın üzerine?
Koy şuraya kenara.
Abi ne yapıyorsun?
Bilmiyorum bir şeyler yapıyor. A aşk yaşıyor bunu. Ha. Bayağı da durdu.
Bir de böyle.
Bir de hareket yapıyor. Vay arkadaş, vay arkadaş ya.
Ay.
Ya niye beceremiyorsun?
Ya bu kayın, bu, bu kayınbaba işi sıkıntıya benziyor.
Baba baba şekil yapıyor bak. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Yere düştü.
Sen nereye gidiyorsun?
Buraya atacaksın.
Alayım canımı.
Buraya atacaksın.
Buyurun buyurun.
Ha, ha. Böyle atacaksın. Dursa bir de
Evet, evet.
<laughs> Abi bu atarken korkuyorum ben. Kafama atacak sanıyorum.
Özcan abi buraya atacaksın.
Ya bir karışmayın bana ya.
Ya bir karışmayın ondan ya.
Allah oğlum karışmasak aşağı atıyorsun.
Bir karışma ha, alırım ha.
Abi şişe yamuk ama.
Evet şişeye
Bunu kim hava bastı?
Abi bu.
Ulan bütün bu şeytanlıklar senin kafanın altında çıkıyor it oğlu. E.
Basmayın abi hava. Hava oldu mu zıplıyor daha içinde. Hava varken zıplıyor. Hava olmayacak. Sizin yüzünüzden ben atamıyorum. <laughs>
Aha.
Bu şişeyi kimse dik getiremeyecek. Görürsünüz bak.
Ya bilmiyorum ben anlamadım.
Abi ne yapıyorsun?
Daha demin kaç sefer dik getirdim ben onu?
Baksana.
Yamuk ya.
Yamuk.
Bence duruyor ya.
Bak.
Oğlum size biçim hak yiyorlar lan bunlar?
Ne yapacağım ya?
Arkadaşlar yoruma yazar mısınız?
Ha, yazsınlar.
Hak yiyorlar. Başladım.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin?
Hayvan. Ay, ayağım ayağım ayağım. Ayağım.
Arkadaşlar.
Taşın arasına girdi ayağım.
İki tane <laughs> vurdun ama.
Olsun bir tane.
Bir daha getir
<laughs>
Bak bunu da çevireceğim ya, vurmayacağım.
gibi.
Of ayağım.
Şansına küs. <laughs>
Parmağım gitti sandım bir anda.
Evet.
Hadi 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 ağlama
<laughs>
Hadi çevir hadi.
ağlama hadi daha bu videonun ilk başındasın.
Daha nerede?
Hadi.
Evet.
Bu ne?
Ver onu abi ver orada dursun ya ver.
Oğlum ayaklarını çeksene sen.
Oğlum buradaydı zaten.
Ben ne yapayım ona salladım.
Anam.
Ağzına sıçayım, ağzına bana geldi sandım, yemin ediyorum. Böyle yapıyorum.
Baba, babacığım.
Ben kayınbabama gidiyorum.
Ben bir kayınbabama yemek yapıp geliyorum.
Devam et.
Oğlum insan gibi vursana da hayvan o ne oğlum?
Harbiden ya insan gibi vurmadı.
Başta, o baştan çok pis vurdu bu.
Taşla vursaydın bu oğlum.
Acıtıyor mu lan?
Oğlum baştan o ne oğlum?
<laughs> Acıyor mu?
Acıtıyor tabii.
Sen manyak mısın lan?
Yok be.
Oğlum dişlerim bir anda birbirini dövdü lan.
Baba.
Ben ne gülüyorum ya?
Sen iyi alıştın ha.
Harbiden ha. Evet.
Kadir.
Aa. Kadir.
Alayım abi.
Al Kadir.
Abi. Gözler kapansın.
Kapat hadi.
Geliyor.
Oh.
Ha.
Sen.
Bu kadar ağrıyor muydu lan?
Tamam oğlum.
Abi bu sandalye iyi değil ya. Düşeceğim ben bundan.
Hadi Kadir.
Ağırlık çöküyor ağırlık ağırlık.
Hadi canım. Hadi canım hadi.
Allah cezanı.
Allah seni ha.
İçinden geçeceğim şimdi.
Evet beraber geçelim. Bir anda var ya dişlerim kendinden geçti.
Durmuyor. Anasını satayım durmuyor ya.
Bu nereye gidiyor ya?
Ahmet! Bak düşme ha!
Özcan'cığım hadi.
Abi.
Hadi.
Ama farkındaysan bu bu masa bu tarafa meyilli bak.
Ya şu masayla oynamayın kurbanınız olayım.
Farkındaysan sen onun için atamıyorsun.
O öyle gidiyor. İki yaptı.
Ya gel
Yaptı.
Sen de iki yaptın hatırlarsan.
gel ha. Gel gel yürü git lan.
Hayır hayır.
Yaptın mı ben? Durdurtturdun mu?
Ama
Evet. Ver ayarı Mehmet. Mehmet ver ayarı.
Buna geldi.
Baba. Baba iki.
Adalar sahilinde bekliyorum.
Ha?
Yemin ediyorum kendime bana geldi.
Ya adama vuracağım böyle yapıyor, kendine niye vuruyorsun ya?
Yemin ediyorum ondan sekti bana geldi. Tam da burama.
yemin ediyorum gözlerim ağrıdı.
<laughs> Ben de böyle. Aha.
Allah cezanı.
Oğlum bu çok kötü ya.
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Oğlum ona mı vurdum ben kendime mi?
Oğlum.
Oğlum bu nasıl bir bidon ya? Oğlum bana da vuruyor bu.
Sekme yapıyor sekme.
Oğlum çok kötü ya, bana da vurdu.
Sekme yapıyor.
Al oğlum ben istemiyorum, ben vuruyorum, ben, ben dayak yiyorum lan. Ana!
Öyle kafanı ver.
Şişti mi lan? Sendeyken bana vardı, bundayken de bana geldi.
Nasıl bitiriyor o iş?
Allah görüyor işte Allah.
Ben vallahi var ya çok sert vurdum.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Abi burası bak meyilli abi.
Sen ne yapıyorsun? Kuşlar mı yakalayacak onu? Kuşlar mı durduracak?
Duruyor. Duracak abi.
Ne yapıyor?
Duracak abi.
Ne duracak çok. Anam.
Kadir düşersin.
Anam.
Sen nereden buldun geldin o sandalyeyi?
Ya ne bileyim ben abi orada buldum ya.
Manyak ya.
Nerede buldun bunu?
Şu aşağıda buldum.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bütün nevaleyi bile sağdan soldan topluyoruz. <laughs> Yok yoksulun gözü kör olsun.
Ya nereye gidiyorsun sen?
Bu da bir şey tutamıyor ya.
Aha.
Vallahi duydum. Aha ya bakarsın.
Ana.
Hala acıyor mu
Aha.
Aha.
Özcan abi? Abo kıpkırmızı olmuş bak bak.
Evet, kızardı oğlum, kızardı.
Vallahi
Oh.
şişti, yemin ediyorum şişti. At gel.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Şşş.
Ama ben hafif vurdum ya.
Ana.
Ben de.
Mehmet bu taraf meyilli abi bak. Rampa burası.
Rampa, rampadan
Ya devam ya.
Tamam ben orada atacağım.
Durduran nasıl durduruyor ya?
Ben orada atacağım.
Tamam atın burada atın hadi. Ne oldu?
Nereye gidiyorsun?
Ha nereye gidiyor?
Sen ne atıyorsun?
Ya bu bir kere de farkında mısın ki?
Neredesin? Gel buraya.
Hep bu yüzdürüyor abi.
Gel buraya.
Ee?
Hep bu yüzdürüyor. Yani gene duydu Allah.
Oğlum kırmızı şortlu gel buraya.
Öksürme boşuna geliyor. Öksürme boşuna geliyor.
<laughs> Allah cezanı.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Böyle bir şans olmaz ya.
Kapat. Kapat abi gözleri.
Abi ne
Yine dilimi ısırdı.
Ay ay.
oluyor? Dayım ne oluyor? Bana mı geliyor yine?
Efendim abi?
Hayvan yavaş vur.
<laughs> Sana geldi.
İnsan gibi vur.
Sana geldi işte.
Aha gitti.
Bırak bırak vursun ya. Ona yaradana sığınıp vurmazsam.
Dur dur. Rövanşı var.
Bak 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 bak.
Rövanşı var.
Bak.
Ona yaradana sığınıp vurmazsam.
Sakin.
Sakin ol.
Sakin.
Bak bak.
Sakin ol.
Kendi kafasına da vur. <laughs>
Yaradana sığınıp vurmazsam. Ha.
Bana, he bana.
Ha sana he daha demin var ya yıldızları saydım burada şerefsiz. Ha insan gibi vurdun mu?
Ya, İnsan gibi vuruyor işte.
Oğlum bu şişe daha çok ağrıtıyor ha.
Ha ne sandın?
Vallahi karnım ağrıtıyor.
İnsan gibi vuruyor işte böyle. Ya sen de düzelt be. Abi bak burası yüksek.
Ama hemen çekiverme. Tutuyor, tutuvereceğim şişeyi. <laughs> Ya bu da nenemli.
Bizim sınıra geçiyorum ben.
Ne bakıyorsun ne?
Bu da
Aşıksın na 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 na.
Buldun mu? Bana bakıyor.
Ya sen ne yapıyorsun be?
Bana bakıyor. Ha vur kafasına.
Aha, yedin mi?
Bana diyor ona.
Kapat abi gözü.
Al.
Oğlum rüzgarı korkutuyor lan adamı. Böyle şükür.
Sen de lan.
Tamam sen de be.
Ya önümü niye kapatıyorsun? Niye hayata atıyorsun?
Kamera, kameranın önünü kapatıyorsun.
Sana ne lan? Sana ne lan?
Oh.
Aa, sıçtım abi.
Kendine gel, kendine gel.
Oğlum vallahi kafası geldi. Korkuyor mu vurmaya?
Abi yok öyle.
Abi kork.
Vuracaksın.
Kim atıyor bunu ya?
Adamla saç yok oğlum.
Bizdeki kafa değil mi?
Sıra kimde?
Yok, yok.
Sende?
Sen de.
Sen de değil mi?
Ne bileyim ben.
Ben de.
Beyin yandı.
Ne yandı?
Abi genişliğinden tutturamıyor ki.
Evet.
İntikamını al Kadir Ağa. Kadir Ağa.
Kapatın lan gözünü.
Hadi Kadir.
Al al. Bana
Diyorum. Gel bakayım öpeyim seni bir. Oh.
Ben hissettim.
Vallahi.
Ben hissettim.
Kan çekiyor kan. Dayı oğlu benim.
Ben hissettim.
Kan çekiyor.
Ben hissettim.
Yemin ediyorum bana vurdu sandım.
Ağzına kayıyor ya,
Bak yavaş atsan duracaktım.
Yavaş, yavaş, yavaş atsan
kayıyor ya.
Oğlum sen ta oradan atıyorsun.
duracaktın.
Bak böyle.
Ha.
Ay pardon senin de.
Ha ya ya ya.
Ay pardon senin.
Ana.
Bak yamuluyor düzeliyor, görüyor musun?
Eee.
Ay.
Oğlum adamın kafayı deleceksin.
Adam öldü amına koyayım.
Düştü.
Oğlum dur zaten ben durduruyorum lan.
Aa, Özcan abi, Özcan abi.
Adam öldü.
Özcan abi.
Bana bir şeyler oluyor ya.
Adam öldü lan. Adam öldü oğlum. Kalk kalk.
Ay.
Özlem gel gel.
Yüzünü yıkayın, yüzünü yıkayın. Özcan abi gel buraya yatacağım. Şuraya.
Ah.
Özcan abi dur dur sen dur ben açacağım dur.
Hayır hayır.
Dur oğlum dur alamadım. Tamam.
Göremiyorum oğlum ya.
Tamam gel otur gel Allah'ım.
Öyle vuruş mu olur ya?
Oğlum ben kıyafet de getirmedim.
Böyle mi vurulur oğlum sen de ya?
Ya Allah Allah ya.
Gel otur kanka ya.
Vallahi yedek kıyafet getirmedim.
Çok şükür yarabbim.
Özcan abi abdest aldım lan.
Dedi galiba lan. Dedi galiba.
Ben, ben, ben atmadım diyorum.
Sen mi?
Kurbanınız olurum.
Özcan abi sayende abdest aldım.
Ne itip duruyorsun ula?
Sus günah, abdest alıyorsun eşşoğlu eşek. Neuzübillah.
Abi bir şey olmaz.
Ya ne yapayım adama bak adama.
Otur otur.
Şükret adama bak.
Islak diyor, suyun içinden çıkarttırıyor.
Ya.
Adam su damlıyor.
Aa paralarım da ıslanmış.
Yemin et.
Bir şey alma para olsun kuruturuz. Sende para var mıydı lan?
Kapat, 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 kapat.
Ya bir yirmi lira bir şey var.
Bana vuracaksın değil mi? Ya vur.
Kime geldi?
Bana öyle bakma.
Bak.
İki ekmek bir Eastern Light alsanıza.
Ben hissetmedim. Kime vurdun sen öyle ya?
Abi.
Kapatın lan gözleri.
Allah.
Dur dur dur. Sakin ol.
Şunu tutun şunu. Bak her vurmaya düşüyor şunu tutun.
Sakin ol.
Abi sen ne ayakta atıyorsun?
Sana ne lan? İstediğin yerde atarım. Sen de at.
Şike yapma, otur ayağa atacağım.
Yo ıslanıyor. Bak.
Islansın ne yapacağım?
Allah Allah.
Adamı suyun içine attın ıslanıyor diyor.
Hadi.
Yani.
Ben suya mı attım? Ayarlamadan oturdu.
Ben kendim düştüm ya.
Abi bugün.
Sandalye, sandalye, aha.
Aha. Abi bugün bu yapıyor ya.
Kel topuzu.
Ben yapamıyorum.
Beni suyun içine mi atmadı?
Oğlum kel.
Kapatın gözlerinizi.
Suratına su mu serpmedi?
Oğlum hayırdır sizin derdiniz ne lan bu adamla?
Devam. Devam. Devam.
Devam et.
Ulan piçe bak, benden ne istiyorsunuz oğlum siz lan?
Ana!
Bak bak neler neler diyor bak.
Şunu nerede?
Baba, babacığım. Oğlum bu oyunu oynamayak ya.
Nereye diyorlar?
Harbiden başım ağrıyor bak.
Aynen. Abi ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ben bir şey yapmıyorum abi kendi.
Zaten zor duruyorum.
Arkadaş herkes durduruyor.
Silova nerede kaldı?
Adam ne yaptın adam? Arkadaş yapmayın öyle şeyler ya.
Böyle yapılır mı ya?
Gel be abi.
Güzel. Dur ben ben ben, ben yapacağım.
Gel bari.
Ben abi devam edeyim mi?
Ha evet evet evet.
Evet, evet, evet.
Habersiz geldim gün koyayım değil mi?
O şişeyi ne yapacaksın sen?
Böyle oğlum.
Hep elinde tutuyor.
Mehmet abi çevirecek. Bak işte.
Abi, abim oldu ooo.
Ha.
Hemen abiler oldu.
Mehmet abi. Mehmet
Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abiler geldi hemen ha.
abi.
Ha.
Oy!
Ay ya.
Abiler geldi ha.
Ben de sandım para geldi.
Ben de aynı sandım.
Sen de sopa yiyorsun.
Kardeşim.
Ya biz kardeşiz ha. Bak aramız öyle olmaz. Şimdi Mevlam saçını töktüyse
Vallahi ben acımam, yanlış anlama.
ya sen acımayabilirsin. Kimde sonra? Oğlum bu, bu bana hiç...
Dur.
Ya oturun kendimi şey
Abi siz niye...
Tamam da senden sonra
yapamıyorum ya.
Oturamıyorum.
bana gelmiyor muydu bu oyun?
O attı bu
Durmuyor.
Ha ben niye gelmedim?
atıyor işte.
Ben buranın evladı değil
Nasıl gelmiyor?
Gelecek ya.
miyim? <laughs> Hiç miyim lan ben?
Gelecek de sana da sıra. Acele etme. Aa geldi.
Bana niye gelmiyor bana bana?
Geldi geldi geldi. <laughs> Geldi.
Otur.
Ben çok güzel bir şey yapacağım şimdi izle.
Az daha durduydun ha. Tamam sıçacağım.
Vallahi ya. Kaçtı.
Hadi hadi ha.
Ne yapıyorsun lan?
Hadi hareketlen.
Tabii de gelmez mi lan?
Ha. Sen yaparsın da ben yapamam mı? Değil mi kanka?
Sen bacağını kaldıramazsın göbekten.
Evet. Hadi.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Vallahi durdurdu göbekten. Göbekten durdurdu.
Oy, kulak dibine geldi.
Bir daha yapayım mı hareketi? Oğlum böyle yapsaydım duruyordu bak.
O bir kere olur. O bir kere olur.
Bak.
O bir kere olur. <laughs>
Sonuçta yaptım. Yaptım mı?
Ben alayım abi şişeyi ben.
Sen nane yemedin mi?
Buyurun buyurun buyurun.
Yaptım mı? Yaptım.
Bunlar iyice salak oluyor, ben sana söyleyeyim.
Kim?
Aa bunlar hiç atam.
Vallahi hiç atamıyorum.
Ben sana söyleyeyim bak.
Ne atamıyor ya?
Sanki biz atıyoruz da.
Vallahi attı.
Attı vallahi.
Aa, nasıl vuruyordun az önce bana?
Vallahi.
Oğlum niye en çok bana vurdun ha bugün?
Harbiden ha.
Sen de bana vurdun.
Hayır ya.
Kulak çınlaması hissettim ben.
Oğlum hiç ağrı hiç
En çok bende ama.
Al.
bilmiyor. Nasıl olacak?
Ya onu buyurun efendim.
Vallahi. Ya sen ne yapıyorsun?
Yok abi ya. Böyle yapacağım ya.
Ya böyle mi atılır alttan alttan böyle?
Böyle yap.
Bir de bana diyorsun ya.
Hadi dur dur da göreyim hadi.
Lan atışa bak.
Az daha duruyor yeminle.
Vallahi duruyor ya.
He he he.
Ha harekete bak, harekete bak.
He he.
Tabii de durmaz bizi var ya.
<laughs> Bir de böyle yapıyor.
Ya daha deminden durdu.
Bir de böyle
Abi sen kaçıncı yapıyorsun?
Ya geçeceksin onu.
Hadi.
Az önce ben de yemedim. Yeseydin yedirirdin. <laughs>
Demek ki duruyor mu diye baktım.
Bak. Yok yok eli yaptım ya.
Abi ne yapıyorsun sen?
Bana özenme, bana özenme.
Ben bir hareket yapmak istiyorum.
Durmadan durmuyor, durmuyor onu diyor.
Yap bakayım.
Ah bir de durabilsen.
Durabilsen. Vallahi durdurdu lan. Vallahi durdurdu.
Durdu mu? Durdu.
Bana geliyor. Allah cezanı. Ben hissettim ya.
Pezevenk ben sana böyle mi vurdum?
Ben...
Evet ya.
Benim daha ne yapayım?
Abi tabii sana böyle mi?
Gaza geldi gaza.
Ne?
Keşke böyle yapaydım.
Ha. Gün gelir devran döner.
Evet. Yine de harman var. Ben sana burada
Sizde bacak rahatsızlığı varmış değil mi? Dere iyi geliyormuş.
Evet benim benim liflerde sıkıntı var.
Vallahi içim titredi.
bir dursaydı.
<laughs>
Ya bu ne yapıyor ya?
Abi niye ayağa kalkıyorsun sorma sahip?
Abi ben oturamıyorum ya.
Çok var.
Otur otur.
Niye?
Otur kanka.
Otur ya otur.
Yamulur, düşüyor.
Hani nasıl?
Diken mi var?
Böyle mi?
Benim hareket ya. Bacağı nasıl kaldırıyordum böyle?
Benden aldığını bana satma.
Ama sen bir kere durduramadın.
Bak, bak, bak benden aldığını bana
Bak bu üçüncü oldu. Hayırdır birader?
Ya, ya nasıl oluyor o
Ha?
kapat.
ya?
Oy! Aha. Ben böyle yapıyorum kanka. Bu oyunu ben böyle oynarım bak. Hop.
Nasıl? Öyle mi?
Vallahi.
Öyle mi?
Ama üç kere durdurdum. Doğru mu?
Kadir abi, bunu bayıltana kadar.
Bir durdurabilsem.
Nasıl yapıyordun?
Bir durdurabilsem.
Ha.
Böyle mi yapıyordun?
Özcan abi kaldır bacağı.
Böyle yapıyordun.
Abi.
Ver canım.
Özcan abi buraya buraya. Buraya. Şimdi titredi yemin ediyorum. Ay.
Ne yapıyorsun sen?
Hadi herkes öyle yapmaya başladı. Ben yapıyordum. Evet.
Her. Anam.
Vallahi durdurdu. Ay.
Ama en, enseme geldi Mehmet abi senin vurduğun çok acıyor. Yemin ediyorum.
Seninki ta buraya vurdum bak.
Oğlum adam, adam gibi vurmuyor ki.
Baksana bak.
Adam gibi vursana.
Kim?
Sen.
Kim diyorsun sen?
Sen çok sert vuruyorsun ha.
Beynim bir anda
Yo, önce kendi başlattı.
Dikiliyor.
beynim bir anda aşağı indi çıktı.
Geliyor.
Şuradan değil mi? Şurada mıydı, şurada mıydı?
Ne bileyim ben bir yerlere gitti geldi beyin.
Şuradan geliyor.
Hadi lan.
Abi şişe değiştirelim. Şişeyi alalım.
Arkadaşlar.
Durur durur bekle.
Bu sizin için. Oyundan kapalı.
Bana geliyor. Bana geliyor.
Bana geliyor bana.
Bana bana. Allah!
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
<laughs> Kaldı tuttu.
Su tutun su. Bayıldı.
<laughs> Tuttu.
Su tut su.
Oo.
Böyle bir şey olmaz abi.
Oo.
Su tut su. İyi mi?
Lan.
Özcan abi.
Özür abi ne yapıyorsun?
Tamam tamam sen de gel.
Git.
Lan.
Geri çık.
İki litre rakı içseydim bu kadar olmazdı.
Tamam onu
Siktir lan.
şöyle yapıyordum. Az
Hop
O
daha duruyordu.
attı. Bu ikinci oldu.
bir kere olur. O bir kere olur.
Az daha duruyordu.
Bunu kim koydu buraya?
Pardon. Ya bu şişeyi kaldıralım şuradan ya. Bunu kim koydu buraya?
Uğursuzluk o ya.
Evet. Atsana.
Atamadım.
Dur şimdi bir şey yapacağım bak. Bekle. Şimdi yer değiştirek.
Evet.
Niye?
Hep aynı yerde oynuyoruz.
Tamam ha. Tamam ben oraya geçiyorum.
Olmaz ki.
Ama benden başlıyor.
Abi sen dur.
Şimdi sıra bana geldi.
Ama sen bana bak.
Tamam. Oğlum burası daha iyi değil mi? Ne oldu değil mi?
Ne oldu?
Otur sen de.
Ne oldu?
Aha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ha bıyık altından pis pis gülmeleri
Buyur paşa.
Ben.
benzemiyor. Ne sen ne ben mi?
Ayak geldi.
Ha? Ha?
Kimdi o?
Ulan az daha duruyordu.
Sen şimdi nane yemedin mi?
O bir kere olur. O bir kere
Kim ben?
He?
olur.
Sen kime vurdun az önce?
Sana.
He?
Sen. İnşallah durmaz. Allah'ım ne olursun durmaz. Durmaz. Oh. Lan ıslatma daha değiyor.
Ne yapıyorsun lan?
Ha, aynen lan. Ha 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 ha.
Gel.
Ha.
Suyu boşalmış onun.
Ha.
Ha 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 ha.
At ver, ver. At, at ver, boş ver, sen bilmiyorum. Bak gördün. Malda su durdu.
Burada burada.
Daha versene.
Ha.
Burada burada. <laughs>
Kapat, otursana oğlum.
Ben ayakta seviyorum.
Geliyor.
Hayır.
Geliyor, geliyor.
Hayır.
Ama dayak yerken ya otur.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Bana niye herkes vuruyor ya? He?
Sen öyle hissediyorsun. Şu anda tuşlar var ya.
Acılarım. Evladıyım.
Atamadım. Ben göremedim ama.
<laughs> Atamadım.
Abi yok bir şey yok.
Sen ne yapıyorsun lan?
Kurutuyor mu?
Durmak istedim. Gördün mü?
Bak kuruttu durdu, görüyor musun?
Gördün mü? Kuruttum ben orayı. Mal böyle yaparlar.
Allah.
Dur. Dur. Dur.
Bir şey var mı? Ah.
Sana beni tut.
O ne zaman dikledi ya? Oo alıştın ha. <laughs>
<laughs>
Son tur.
Alıştı.
Sana vurmadım.
Alıştı yani.
Son tur tamam mı?
Tamam hadi bu
Tamam.
Son tur.
son tur arkadaşlar.
Alıştı yani.
Vallahi durdurdu.
Ah alıştı.
Son tur dedi ya, durdurdu.
Bana geliyor yine.
Şimdi ben kime vursam bana yavaş vuruyor. Bana Kadir abi yavaş vuruyor.
Hı.
Allah. Bu
Dur ben.
Durma.
adamın da bana şeyi var.
Ha.
Bu adamın bana garezi var.
Oh dur.
Abi adam vurunca ben tutacağım bunu.
Şöyle dursun böyle.
Senin hakkın bitti. Tamam bunlar kurtardık. Bu da atamıyor.
Atan kurtarır.
Ya hak!
Atan.
<laughs> Sen ne yapıyorsun abi?
Böyle mi yapıyor? Böyle böyle böyle.
He.
Asana gibi kıvırma.
Bu da gitti. Bu da işi bitti.
Aa!
Kadir ikimize kaldı. Kim vurursa bam bam bam.
Yazı tura atın bence.
Hadi.
Bence atamayanlar son refleksi vursun mu?
Hayır öyle bir şey yok.
Tabii canım, tabii tabii.
Bir anlamı kalmaz ki. At Kadir.
Ya, yazık anam.
Durdur onu.
Yazık.
Durmuyor ki dayı oğlum.
Aa, bu da gitti. Bu da gitti.
Arkadaşlar güzel bir oyundu. Çok kötü başımız ağrıyor. Kimse kendinde değil şu an.
Ah.
Biz çok eğlendik oynarken. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir.
Bizi izlemeye devam.
Bize güzel bir beğeni ve bir like atarsınız. Çok hoşumuza
Böyle yapın.
Beğeni like aynı zaten.
gider. He?
Beğeni yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada da benim kanalım var. Oraya da bir abone olursanız çok sevinirim.
Ben niye yapayım oğlum? O kadar kafama vurdu. Adam iki kere bir tabii konuşamıyor bile. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Bizi izlemeye devam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.